Kuş gibiyim Allah'a şükür, kuş gibi. Haplarımı bıraktım bak, cebimde hap taşıyorum. Bunları atıyorum artık. Bunların işi bitti. Şu anda çok rahatım. Ahmet hocamdan Allah razı olsun. Kuş gibiyim. İstediğim hareketi yapabiliyorum. Merhaba. İsmim Garip Ceylan. elli dört yaşındayım. Bel fıtığı hastasıyım. iki bin dokuzda bel fıtığından ameliyat oldum. Ondan önce sınıkçıya gittim. Gitmediğim yer kalmadı. Bir çare bulamadım. O zaman zannettim ki tek çare ameliyat. Hemen gittim, ameliyatım oldum. E, ameliyattan sonra yaklaşık on üç sene beni taşıdı. Daha sonra e, yeniden tekrarladı. E, geçen yıl bu zamanlar yine tekrarladı soğuklarda. Yine fizik tedavi gördüm. E, manuel terapi gördüm. Biraz rahatladığımı sandım. Dedim herhalde fıtık geçti. Peşini bıraktım. Daha sonra e, son iki aydır yeniden başladı. Yine fizik tedavi oldum. Fizyoterapiste gittim. Manuel terapi oldum. Kaydura terapi oldum. Bunların ismini de o kadar öğrendim ki artık. E, kuru iğneleme yaptırdım. E, çitos terapi oldum. Ne yaptıysam faydasını görmedim. Sürekli bir arayış içindeydim. Hatta e, ameliyata artık karar vermiştim. Hayat şartlarım kısıtlandı. İşime gidemiyorum. Evde yatamıyorum. Gece uykularım kaçıyor. YouTube'da ararken ararken Ahmet İnanır hocamı buldum. E, konuşmaları bana güven verdi. E, sekreter aradım. Dedim Ankara'da mı hocam? Dedi ki e, on beş günde bir İstanbul'a geliyor. Ben İstanbul'da oturuyorum aynı zamanda. Onu da söyleyeyim. E, hocamın yanına gittim. E, görüştük hocamla. Bana güven verdi. İlk seansında biraz rahatlama hissettim ama o kadar olmadı. Gittim on beş gün yattım. on beş gün sonra yeniden geldim yine İstanbul'da hocamın yanına. on beş gün sonra e, ikinci aldığım seansta yüzde altmışa kadar bir rahatlık hissettim. Rahatlama hissettim. Hocam dedi ki bu rahatlama sana geçici olabilir, sana bir kök hücre yapalım dedi. Ankara'ya gelebilir misin dedi. Ben de hocam sağlık olduktan sonra gelirim dedim. Ve şu anda Ankara'ya geldim. E, bugün hocam e, kemik iliği hücresi yaptı.
Kemik iliği.
E, çok rahatladım. Şu anda rahatım. Hiç ağrılarım yok. E, Allah'a çok şükür rahatım. İstersen gösterebilirim. Riya yok. Bak bu şekilde istediğim hareketleri de yapabiliyorum. Yürüyebiliyorum. Herkese tavsiye ederim. Hocamla tanışmanızı, o ehil ellere kendinizi teslim etmenizi herkese tavsiye ederim. Söyleyeceklerim bu kadar. Hocamdan da Allah razı olsun. Daha da görüşeceğiz inşallah. İki ay sonra M R çekineceğim. O zaman daha da belki detaylı görüşebiliriz. Herkese selamlar.